Selamün aleyküm sevgili takipçilerimiz. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz evimize. Kanalımıza hoş geldiniz. Zeynep Hanım beni burada güldürüyor Gamzeli kuş. Emoşum evimizi barkımızı topladı. Şöyle temizlik yapacak şimdi. Halımızı ne dışarıya attı geldi. Bulaşıklarımızı yıkadı. Şöyle bir de dondurma getirdik. Dondurma keyfi yapıyor. Al. Al. Aa. Şurada böyle mini minnacık Zeynoş'un mini minnacık ayakları var. Şurada şurada şurada. Mini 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 mini. Çocuklar dondurmalarını yediler. Kaan'la Yusuf, Emine. Herkes bir yere dağıldılar. Ben hala azar azar yiyorum kenarının köpüklü kısımlarından. Şöyle safi dondurmayı yiyemiyorum. Ama kenarının köpüren yerlerinden yiyorum. Onlar don olmuyor çünkü soğuk olmuyor. Hı hı. Zeynoş'un sesi duyuluyor buradan. Zeynoş'umun sesi duyuluyor buradan. Kimmiş o? Anne mi? Şu yatağı da bu arada toplamadık. Çünkü buna Zeynep uyuyup uyanıyor. O yüzden yatıyor. Üstüne bir çarşaf serdim. Böyle yattı üstünde. Gece de burada yattı. Üstüne kendi battaniyesini şunu örttük. Şu battaniyesini. Niye? O ağzına Allah'ım yapma öyle. Ya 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 Zeynep ya. Neyse şunlarımızı ben de bir kaldırayım artık. Bu kadar yeterli. Çoğu zararlı. Zeynep bu kaşığı da versen aşkım. Boğazına ne kalır anneciğim? Boğazına dişlerine gömülür. Zeynep'in dişleri çıkacağı için her şeyi ağzına alıyor. Böyle hep ne bulursa ağzına götürüyor. Çünkü herhalde da bezi dolu falan değil bu arada. Şu taytı çok dar. O yüzden öyle gözüküyor. Niye kızım? Aziz Allah şifaat ya Resulallah. Öğlen ezan okunuyor bu arada. Biz kalktık bir kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımızı Emoş makineye doldurdu. Emoş'umun videosunda görebilirsiniz orada. Emine'nin Dünyası adlı videosunda. <clears throat> Bugün hava çok güzel. Şöyle dışarıyı göstereyim size. Dünkü yağmurdan sonra yine de güneşli de değil ama hava da güzel. Yumuşak.
Akşam çok şenlikliydik. Emoşgil vardı, Cansugil vardı. Hep birlikteydik burada. Çok güzel vakit geçirdik. 11.30'a kadar oturduk. 11.30'da Cansu gitti. Ondan sonra biz biraz daha oturduk. Daha sonra Zeynoş'u uyuttuk ve yattık. Evet sevgili takipçilerimiz, Emoş'umu savuşturdum. Gitti. Cansugil'in oraya uğrayacaklar. Oradan süt aldılar da akşam iki patlak. Cansugil de Selime'ye düğüne gitmişler. Tanıdıklarının, arkadaşlarının düğünüymüş. Sütleri telefon açtık, sorduk. O da balkonda anne sütleri oradan alırsınız dedi. Şimdi gidiyor Emoşgil oraya. Şöyle karşıdan gidiyorlar. Beyaz arabaları var. Tabii kendilerinin değil arabaları. Abisinin arabası, kayınçosunun. Bize de büyük bir temizlik kaldı. Şöyle evlerimiz, baklarımızı temizleyelim. Bugün ben de Fadime halamgilin oraya gideceğim. Telefon açmış. Domates stili var, gel de götür diye. Kaan Enes, televizyonun sesini kapat. Televizyonu kapat oğlum. Emoşum şöyle buralarımızı ne temizledi. Eline koluna sağlık. Kurban olduğum pırıl pırıl yapmış buralarımızı. Şöyle ellerine kollarına sağlık. Çöpümüz var. Onları ben bir dökeyim gelim çöplerimizi. Videomuzun devamında tekrardan görüşürük. Evet sevgili takipçilerimiz, ben şöyle bir temizliğe başladım. Emoşumu savuşturduktan sonra şöyle çekyatlarımın altını üstünü bir süpüreyim dedim. Çekyatlarımın örtüsünün yüzünde geçirmedim. Niye geçirmedim diye soracak olursanız, bunlarım silinecek. Aslında yıkanacak da şimdi yıkatmaya müsait değilim. İleriki bir zamanda şöyle bir temizlik yapacağım. Niye yapmıyorum şimdi? Sobamız niye kalkma diye, o yüzden bunlarımı tertemiz birer tablet atım sıcak suyun içine diyorum. <clears throat> Sıcak suyla tertemiz sileceğim bunların içini dışını. Ondan sonra da örtülerini takacağım. O yüzden hani örtülerini takmadım, yıkadım, onlar da tertemiz duruyor. Şimdi buranın halısını neydi dışarıya kaldırdı attı Emoş'um, dışarıda duruyor. Eşi gelmeseydi, Oğuzhan gelmeseydi ikimiz bir temizlik yapacaktık ama o da geldi. Evimize gidelim diyerekten. O yüzden onlar gittiler. Ben dedim aman kızım çocuk ne hastalanır. Siz gidin de ben buraları temizlerim dedim. Artık onları savuşturdum. Cansum da akşam gittiydi zaten. Evim neşeyle dolduydu. Vallahi çok iyilerdi. İnşallah en kısa zamanda yine yaparız ama büyük bir ihtimal artık ben giderim. Bir gün Cansum'a giderim. Ondan sonra iki günde Emoş'umun orada kalırım. Öylelikle dolanır gelirim işte. Aksaray'a gidebilirsem oradan oğluma varırım derken. Onlar da yazık gelmiyorsun gelmiyorsun deyip duruyorlar Kazım'la Fatoş. Onların yanına da varırım hiç olmazsa. Şu lambayı da kaldırırım, gece lambasını.
Burayı halletmiş, bize bir şey bırakmamış.
Nereden buldun lan bunları? Nereden geldi acaba bu? Bu hangar tarafı var. Oraya gideceğim.
Şuralardan şöyle kapı kolları çıkıyor.
Oo, gelmiş adam.
Kapımızın kolu kırıldıydı.
Vay uyanık vay. Ulan boş buldun ya hemen.
Süpürgemizi getireyim, süpüreyim buralarımızı. Videomuzu şöyle sıcak suyumu doldurdum. Deterjanlı suyumu. Buralarımı bir sileyim. Kaan.
Efendim?
Şu gece lambasını alın mı buradan? Şuraya koydum. Her yer toz, her yer toz.
Benim telefonum orada mı?
He.
Şarjı kaç olmuş bak hele bir.
Bakayım bunu. Ana niye kapandı geri bu? 81 olmuş.
Bilsen oradan.
Ah, zaten düşecek diyordum diyor bunu buradan. Şimdi süpürgeyi çalıştırdım mı bir şey diyor burada.
Merhaba. Ben gidiyorum.
Ne kadar karsam oldu oğlum bura.
Anne, ben buranın kapısını örtüyorum.
Hey.
Ses çıkmadı dışarı, birazdan kurtarıyorum.
Tamam sen şimdi de gürültü yapma. Yaz temizliği yapılacak. Önce şuradan başlayayım. Viledayla silmiyorum bugün. Vileda hep koyuyor gibi hiç sevmiyorum Vileda'nın gördüğü işi. Şöyle az daha çekim. Neyse.
Perdelerimi de bir yıkasam atsam olur da. Gayrı kayıya gittiğimiz zaman. Şöyle için dışına çevirelim. Şöyle. Çocukların şırangası burada kalmış. Kaan. Sobamızı atıverelim, gel dışarıya. Sobamızı bir kaldıralım sevgili takipçilerimiz.
Ay yağlanıyor.
<laughs> Kafam çok dalgın bu aralar.
Aa, buraya da dökülmüş.
Dokunsun. Oraları bir çektirsek miydik ki?
Buraları hızlandıralım mı?
He.
Düt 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 düt. Düt düt. Ağır bu.
Aman nasıl ağırmış esnaf.
Koy koy koy.
Yoruldum ne? Ben senin için koyayım.
Yok ben hemen yorulmadım.
Videoyu buraya getir.
Karnını şunlarımızı hep şeye koyalım. Fırınımızın kapağına koyalım. Sobasının kapağına. Hatta altından çıkan pasağa bakın. Hiç çırpılmadı daha bu. Tek bir kere çırptık.
Bakayım.
Bunları hep çatıya çıkaracağım.
O ne? Aa, mıhlandız.
Kaç. Dur oğlum. Ana nasıl terledim ya.
Şuraya bırak da zobayı çıkartalım. Ana duvara bari.
Sobayı çıkartırım. Aman Kaan'ı duvara şişitme oğlum git.
Bitmiş gitmiş sular. Yavaş yavaş.
Sandalye götürecek. Götür. Atlayın oğlum Kaan.
Nereye?
Dürüm gibi sarı bir.
Neydi?
Dürüm gibi patlar bir dışarıya çıkar güneşi. Ya şu o ne? Ay ödüm aldı.
Döndü.
İyi. Ha? Buralarda gelince süpürüm. Evet sevgili takipçilerimiz, biz şöyle sobamızı çıkardık. Ben parkelerimizi siliyor.
Bunu aç ki kalksana.
Ben parkelerimi siliyormuş, lafa bak hele. Ben parkelerimi siliyorum. Kaan'ım da sobalarımı temizliyor. Dur oğlum.
İşte.
Çek.
Bekle bekle bekle.
Hadi dök içine. Hoppa.
Bırak.
Şunlarla da sobamızın içini temizleyelim. Şöyle şurada dursun. Birisini çıkar ha.
Ya.
Ama nasıl sifir bağlamış Kaan? Niye böyle olmuş sobamız? Hiç çırpılmadı ya, ondan oldu.
İçine bak hele, görebiliyor musun?
Görebiliyorum.
Çekebiliyor musun?
Hı hı. Şey olmuş. Bu yanmadığı zaman zifir diller buna işte. Aslında sobamız da çok iyi gurul gurul yandı. Bir de kömür de yakmadık. Niye böyle olmuş?
Dursun.
Karaytma oralarımızı. O çırptıklarında da var ya. Yakacaklıkta şey var.
Ya şurada mavi torba var o yakacaklığımızda. Borularımızı onun içine koy, çatıya çıkarıverelim borularımızı. Kaan'ım da iyi ki var vallahi. Kollarına bir sula oğlum. Hafiften bir sula öyle çek ha.
Sulamadan giriştim.
Sulamadan girişin de kolların batar ağızları siyah şeyin. Allah razı olsun oğlumdan da vallahi her işime koşuyor böyle yazık. Ben de şöyle eşimin kocuklarını yıkadım. Onları kaldıracağım. Yaz geldi artık. Makineye attıydım. Az önce yağmur yağdı. Yaz yağmuru gibi diller gerçekten de öyle bir yağ veriyor, geri geçiyor. Sen bunları temizle oğlum. Ben de parkelerimizi tekrar silim, oraya devam edeyim.
Hadi.
Çekyatlarımızı yerine koyayım. Ondan sonra
Boruları neye koyacaktın?
borular torbaya koy. Orada şey komün odunlarımızın üstünde mavi torba var.
Mavi.
Onun içinden çıkar. Baban geçen şeyden getirmişmiş Ali abigilden.
Onun içinde ne var?
Boş torba herhalde. İçinde şey çimento varmışmış. Öylece almış gelmiş de.
Ne böyle oluyor ya?
Bu ağız neyden girmiyor biliyor musun? Bak zifir oluşmuş ya o ağzında, ondan girmiyor oğlum.
Neyse.
He, sen temizle, neyse tekrar görüşürük biz. Sobamızı neye de bir temizleyelim. Şunu da bunun içine attım. Evet sevgili takipçilerimiz, şöyle sobamızın bacasının ağzı böyle siyah olmuş. Şimdi burayı sileceğim. Şöyle bir çift şeyimiz var. Mutfak porçöz aldıydım. Yağ çözücü. Bu çok güzel kaldırıyor buralarını. Daha önceden de kullandıydım buraya. Şimdi onunla bir sileceğim. Bakalım inşallah kalkar. Şu kutusunda tekrardan üstüne de hacam tertemiz yıkadım bunu da. Şuralarına da kara oturmuş. Mutfağa takmıştık biz bunu. Aslında mutfağın değildi bu, buranın da ama olsun bakalım. Şöyle. Şöyle de sobamız kalkınca sobanın halini görüyorsunuz. Şimdi orayı sileceğim buraya kadar. Çekyatın tekini tekrardan buraya göndereceğim. Bakalım işte bir şeyler yapacak. Şöyle bir süpürgemiz ortada duruyor. Hala temizliğimiz bitmedi. Bakalım biraz sonra buralarımızı tertemiz sileceğim. Bugün bile de aynen hiç silmedim. Şu duvarlarımız da şöyle batmış görüyorsunuz. Duvarlarda batkın ama bilmiyorum duvarları nasıl sileceğim ya da sileceğim mi? Aslında boyansa iyi olur. 2 sene olacak bunlar boyanalı, 8. ayda 7. ayda. Düğünden önce boyadıydık buraları. Hep tadilat yaptıydık. Şöyle hasır tavan ne yaptıydık o zamanlar. Çünkü tavanlarımıza yaş geçtiği için önceden çatımızı bayağı bir giz yaptırdık. Hani yaptıramadık. 6-7 sene çatısız durdu. Üstü de beton olduğundan beton üstün tamamen böyle cip cip akmıyordu ama bura hep şu hasır tavanın altıları şeyiydi. Böyle yaşıdı, hep ıslak ıslak duruyordu. Çatıyı yaptırdık. Yine aynı ıslak ıslak durdu. Çünkü beton içine aldığı zaman bir daha yaşı vermezmiş, kurumazmış öyle dediler. Biz de en son çareyi böyle bir köpük yapmayla bulduk. Böyle yaptıydık Kazım arkadaşlarıyla birlikte. Cebomgil'le ne? Bu arada Cebom da vallahi ikinci oğlum gibi benim, çok severim. Buradan selam olsun eşine de ona da çok öpüyorum ikisini de. Fransa'da onlar da. Allah razı olsun, buralarımızı beraber yaptılardı Kazım'la ikisi.
Evet canlar, ben şuramızı bir temizleyeyim. Tekrardan görüşelim. Tekrardan merhabalar sevgili takipçilerimiz. Biz şöyle evimizin, barkımızın temizliğini bitirdik. Şimdi büyük halamızın, yani eşimin teyzesi, benim de teyzem, oraya stil almaya gidiyor. Domates fidesi varmış stili. Gündüz aramışlar, Emoş vardı. Ben de Emoş var diye gidemedim. Akşamüstü gelirim hala dediydim. Saat şu anda 5. Gidelim getirelim dedim Kaan'a. Kaan da acıkmış, yumurta pişirdim. Yani kendisi pişirdi. Ben de çay demledim. Yavan soğan atıştırdık, kalktık. Şimdi oraya gidiyor. Halamgilin oradan biraz domates stili getireceğim. Çok değil, az bir şey getirsem yeter herhalde. 2 karık olsa yeter gibime geliyor. Çünkü evde de var 7-8 karık. Yağmur yağmadan getirelim, erkenden stilleyelim dedim. Ve yollara düştük değil mi Kaan? Evlerimizin temizliğini ancak bitirebildik. Vallahi öyle pasak olmuş ki.
Uykum geldi.
Toz toprak her taraf.
Yarın okul var ne?
Hı hı. Büyük odamız duruyor. Bir büyük odamızı temizleyeceğim.
Büyük odada bir şey yok. Temiz.
Temizle, yine de bir daha temizleyeyim.
Bir koltuğunu örtleriz serpecik.
Olsun, yine de ben oraları bir daha süpürgeden geçiririm. Bir de vile de atarım. <clears throat> Sobamızı kaldırdık. Kaan'ım temizledi. Yillerine yilleştirdik. Malzemeleri bir araya koyaydın Kaan.
Hı?
Malzemeleri şeylerin.
Şat diye hemen sağ koyun üstüne.